Bu meslek bize dede mesleğimiz. Yani dedemden kaldı. Dedemden babama, dedeme de dedemin babasından kalan bir meslek. Yani aileden, atamızdan gelen bir meslek. Ee, bu şekilde yani biz en son nereye kadar sürdürebilirsek, bizden sonraki nesiller de bunu yapar mı onu da bilmiyoruz. Devam edip gidiyoruz işte. Yani Kayseri'nin son zamanlarda e, popüler olan Ortaseki Ormanları diye adlandırılan bir ormanlık, titrek kavak ormanlarının olduğu bölge. E, burada e, köyümüz Sakar Çiftliği köyü aşağıda. Burayı biz daha önceden yayla olarak kullanıyorduk. Yani yayla olarak e, hayvanları yazın buraya gelirdik. Kışın e, evde ahırda bakardık.
E, büyükbaş hayvancılık yapıyoruz. Küçükbaş hayvancılık orman dolayısıyla, ormanlardan dolayı, e, orman sahalardan dolayı biraz azaldı. O yüzden büyükbaş, yani insan iş yoğunluğu, insan büyükbaş az insan istiyor. O yüzden e, büyükbaş hayvanı seçtik. Burada işte süt, peynir, yoğurt bunları yapıyoruz. Fazla değil de yani böyle e, geçimi sağlayacak kadar yapıyoruz. E, kurbanlık yapıyoruz. İşte e, büyük, büyük besicilere hayvan yetiştirip o hayvanları satıyoruz toplu bir şekilde. Bu şekilde geçim sağlıyoruz. Yani ben aslında burada hayat okulunu okudum. Yani doğa okulu okudum işin gerçeğine bakın olursa. Ya şimdi herkes üniversite okuyor. Herkes bir e, yani meslek icra ediyor. Ben de yani bu mesleği biz de yapmasak bu mesleği yapacak başka bir insan olmadığı için e, ben de tarım ve hayvancılık seçtim. E, bunu bu şekilde yapıyorum. Bana işte Yörük Ömer diyorlar, yani Yörük Ömer olarak adlandırıyorlar burada. İşte Yörük hayatı yaşıyoruz bir nebze de olsa. İşte insanlar bana işte Yörük Ömer, Yörük Ömer'in oraya gittik, işte Yörük Ömer'in oradan geldik. İşte bu şekilde yorumlar yapıyorlar. Orman burada çok geniş bir alan olduğu için e, yangın çıkıyor mesela icabında. Mangal yakanda falan oluyor gizli kapaklı bir yerlerde. Bundan yapmış olan ateşler hızlı bir şekilde yayılıyor. Bunu ilk gören biz oluyoruz burada. Anında müdahale edip mesela orman, e, jandarma olsun, itfaiye olsun bunlar da geliyorlar ama onlar gelene kadar biz bayağı bir büyümesini önlüyoruz burada. Ya gelen insanlara orman ağaç kesmek için gelenler burada bizi görünce işte e, çekiniyorlar, yapmıyorlar, kesmiyorlar. Bu şekilde ormanlarda koruyoruz yani.